altıncı Sınıf Kazanım Kavrama Testleri sayfa altmış altı cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. altıncı Sınıf Kazanım Kavrama Testleri cevapları. Sayfa altı yüz altmış yedinci şekilde A C ve B D doğruları O noktasında kesişmektedir. M B O C yüz kırk dört derece, M, A O D, A ve M, C O D olduğuna göre A B kaç derecedir? A yüz sekiz, B yüz iki, C doksan sekiz, D yetmiş iki. Cevap B. sekizinci şekilde K B bir K C, B, K, E noktaları ve A, K, D noktaları doğrusaldır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. A K B ile C K D tümler açılardır. B. A K F ile F K D bütünler açılardır. C. A K B ile D K E ters açılardır. D. A K F ile C K D ters açılardır. Cevap D. dokuzuncu şekilde A, B ve C noktaları doğrusaldır. B, B F, M Amerika Birleşik Devletleri, yüz yirmi dört O ve M, C B F, elli iki O olduğuna göre M, D B E kaç derecedir? A. on dört, B. on altı, C. on sekiz, D. yirmi. Cevap B. onuncu şekilde F, M, L, C ve B, K, M, E noktaları doğrusaldır. M, A L C yüz otuz derece ve M, A K B elli beş derece olduğuna göre M, F M E kaç derecedir? A. yetmiş beş, B. altmış beş, C. elli beş, D. kırk beş. Cevap C. on birinci kareli kağıtta verilen aşağıdaki açılardan hangisi A O B'na eş değildir? A. A O F, B. C O E, C. A O C, D. B O D. Cevap A. on ikinci kareli kağıtta verilen P, R, S, T, N, Y noktaları ile oluşturulan aşağıdaki açılardan hangisi K L M'ne eşittir? A. T P R, B. N P R, C. Y P R, D. S P R. Cevap D. altıncı Sınıf Kazanım Kavrama Testleri, Türkçe, Matematik, Fen Bilimleri, Sosyal Bilgiler, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, İngilizce, sayfa altmış altı cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.